8. Bölüm. Mutsuzlukla beraber yaşamak için rehber. Eğer her şey anlamsız görünürse geriye ne kalır? Her şeyi oluruna bırakmak ve buna dertlenmek. Ya da bütün anlamsızlığına rağmen ondan kafi anlamı çıkartabilmek için hayatın bu imkanıyla dost olmak. İnsanın varoluşunun bütün cepheleri anlam arayışının araçlarına dönüşebilirler. Mutluluk anları da bu araçları sağlayabilirler. Fakat anlam o anların çok ötesine uzanır. Anlam duyusal tecrübelerle gelişir. 5 duyu: görme, işitme, koklama, tat alma, dokunma, 6. duyu olarak hareket duygusu ve 7. bir duyu olarak da iç duyu, içgüdü ona aracılık eder. 7. duyuya borçlu olduğumuz şey sadece şu dakika için, şu saat için, şu gün için bir anlamı olan bir şeydir. Gözler güzel görünenin veya güzelce hüzünlü görünenin görünüşüyle alt üst olurlar. İmgesel ve gerçek manzaralar cisimleştirir bu görünüşü. Bir bedenin, özellikle bir çehrenin manzarası da dahil. Hoş bir koku yalnızca burnu ayartmakla kalmaz. Keza iğrenç bir kokunun kuvvetlendirebileceği üzüntüyü de tahrik eder. Bütün mutsuzlukların ortasında lezzetli bir yemek yemek her zaman biraz anlam bulmayı sağlar. Dokunma tecrübesi de yatıştırıcıdır. Buna rağmen pek az başvurulur ve pek az izin verilir ona. Bir melankoliye en iyi gelecek şey müzik dinlemek veya bizzat müzik yapmaktır. Çünkü müzik melankoliyi mükemmel bir anlayışla karşılar. Onun titreşimleri bedeni, ruhu ve zihni topyekün tek bir akustik uzama dönüştürmeye el verir. Böylece melankolik duygu ve düşünceleri temaşa etmeyi sağlarlar. Çağlar boyunca lir eşliğinde söylenen antik şarkılardan modern pop parçalara dek müzik üretiminin büyük kısmı sanatkârane bestelenmiş bir hüzün halidir. George Frideric Handel'in Feuerwerksmusik, havai fişek gösterisi için müzik. Barok yaşama sevinci, onun Xerxes operasındaki Larghetto bölümündeki o sakıngan yaşam kederi olmadan düşünülemez. Romantik müzik, varoluşun sonraki dönemlerinde romantik sıfatının münhasıran tahsis edilmek istendiği aydınlık yanlarından çok karanlık yanlarını vurgular. Johannes Brahms, Sessiz Gece parçasındaki sesleri kalbi eriten, buruk acı ve elemi ebedi bir hüzün ve ebedi bir güzellikle söyletir. Her tür spor ve hareket de insana kendi enerjilerini hissettirir. Düzenli yürüyüş, nice ümitsizlikten kurtulmayı sağlayan bir etki yaratır. Çünkü melankolik düşüncelere dalıp giderken bir yandan da duyusal olarak dünyanın olanca bereketinin tecrübesine varmaya imkan verir.
Dans etmenin ritmik hareketleri melankolik ruha kendini ifade etme imkanı verirken bir yandan da belki başka bir ruha yakınlaşma fırsatı sunar. Her türden erotizm karında bir karıncalanma hissettirir insana. Duyusal bir cezbeyle melankoliyi defeder ve kendi usulünce hayatın kutupsallığını yeniden tesis eder. Olumsuz deneyimi olumlu bir deneyimle dengeleyerek yapar bunu. Üzüntü en büyükken erotik hissin en kuvvetli olması antik felsefede 30,1 numaralı problemin yazarının da dikkatini çekmişti. Melankoliklerin çoğu şehvetperesttirler ona bakılırsa. Hayat ipekten bir ipliğe bağlıysa erotizme ilişkin bir sezgi o bağı koparmamanın en güçlü gerekçesi olabilir. Düşlenen ve reel birleşme ikiye bölünmüş olmanın acısını sağaltır. En azından geçici olarak sağaltır. Melankoli sonrasında yine o kadar acı verici olsa bile. İnsan bedeninin ötesinde, derununda, her türden ilişkinin bağışlayabileceği ruhsal anlamdan sadece bir anlığına değil, uzun zamanlar boyunca, hatta belki tüm hayatı boyunca etkilenir. Ruhu, içinde insanı yaşatan enerjilerin barındığı uzam olarak anlayabiliriz. Duyguların hareketinde tecrübe edilir, ilişkilerde en kuvvetli ifadesini bulur. Bir ve aynı kendilik içindeki zıt duygulardır ama bunlar. Bu nedenle en önemlisi ötekilerle ilişkilere de nüfuz edebilecek iç yarılmaya karşı koyabilmek için kendiyle arkadaş olabilmektir. Kendiyle ve mutsuzlukla beraber yaşayabilmenin güçlü bir ekseni insanın çalışmasıdır. İlişkiler, bağlantılar kurmayı sağladığında ve zevkle yapıldığında anlamlı görünen çalışmanın ücretli çalışmayla örtüşmesi gerekmez. İnsanın kalpten bağlandığı ve içinde hüznün selametle yaşayabildiği bir ağ ören alışkanlıklar da anlamlıdır. Zıt duyguların konumlandığı bağlanmalar da çok önemlidir. Melankolik insan, duygu yelpazesini paylaşabileceği ve en azından en derin yalnızlık halinde bile birisinin yanında olduğunu ona hissettirecek arkadaşlara ihtiyaç duyar. Geçici nahoş duygular ve çatışmaların ilişkileri etkileyemeyeceği sevgiler, anlamı bir daha sorgulamazlar. Çünkü zaten ellerinde bir cevap vardır. Birbirlerine aidiyet hisseden dostlar, ilişkilerinden hayatlarını güzelleştiren ve ithilafları katlanır kılan bir anlam devşirirler. Çocukların olanca saflığıyla temsil ettikleri yeni bir hayatın serpilişine iştirak edebilmek, dayanıklılığı hüznünde de koruyan kalıcı bir anlama aracılık eder. Her ahbaplık, ötekilerle ritüel olarak sürdürülen bağlantılar temelinde anlam bahşeder. Ve bir iş yerindeki her işbirliği anlamsızca başkasına sırtını dönüp kendi işine bakmaktan daha anlamlı görünür.
Kimileri mutsuz olduklarında onların anlam ve samimiyetle kuşatan uzamı vatanda bulurlar. Başkaları içinse o uzam, kimsenin onları tanımadığı, dolayısıyla görünüşü kurtarmak için bir şey yapmaları gerekmeyen yabancı ellerdir daha ziyade. Bir ilişki ve bağ geliştirebileceğiniz hiçbir insan yoksa belki de sizi çok duygulandıran ve bakımınıza muhtaç bir hayvan vardır. Böylece mutsuzluk halinin ortasındayken hayat yeniden bir anlam kazanır. Doğayla ilgili her temaşa ve tecrübe insana kuvvet devşirebileceği bir duyusal anlam aktarımı sağlar. Zira açık ki her şey her şeyle bağlantılıdır doğada. Bir bahçeye bakmak veya sadece balkondaki veya pencere pervazındaki bir bitkiyle meşgul olmak yardımcı olur insana. Çünkü doğadaki oluş ve tükeniş döngüsü modern kültürün süratle geçip giden düz çizgisel zamanına kıyasla bir melankoliğin kendini daha fazla yurdunda hissedebileceği bir zaman formunu temsil eder. Mutsuz zamanlarda her şey hakkında konuşabileceğiniz insanlar tanıyor olmak bir mutluluktur. Samimi bir sohbet sanki laf arasında esas mesele haline gelmeden ruhsal bir anlam kazandırır insana. Konuşmanın yardımı olur insana, susmanın değil. Meğer ki birbirini konuşmadan anlayan insanların suskunluğu olsun. Fikri düzeyi yüksek bir konuşma olması gerekmez. Havadan sudan sohbet de anlamlıdır. Her konuşma ehemmiyetsiz de olsa bir ilişkiye düğüm atar. Salt vuku buluşuyla bir anlam duygusuna beden verir. En çok insanın kendine yakın olanlarla konuşması böyledir. Ama tanıdıklarla, tanımadıklarla ve profesyonel konuşma partnerleriyle konuşmak da öyle. Zira başkasının ilgisi iyi gelir. Zihinsel açıdan anlatısal ilişkiler özellikle önemlidir. Anlatılabilen her şey anlam kaynağıdır. Başka birisine kendinizi anlatma imkanınız olduğunda hayatınızın fragmanlarını ve benliğinizin oraya buraya dağılmış parçalarını tekrar bir araya getirmek daha kolay olur. En alakasız hadiseler ve malumatlar birazcık makul olmaları, anlamlı görünmelerine yeten bağlantılarla oturur anlattıkça. Bu nedenle hikayeler anlatmak ve onları dinlemek insanlara tesir eder. Onları anlamsızlık uçurumuna yuvarlanmaktan korur. Zihinsel anlam ayrıca yorumlamanın açtığı yeni bakış açılarına ve imkanlara olan ilgisiyle de kuvvetlenir. Buna karşılık çıkmaz sokaklara açılabilen sarsılmaz hakikatlere saplanmak tehlikelidir.
Hayatın zor anlarında vakitlice iktisap edilmiş ve yorumlama potansiyelinden yararlanabilmek tayin edici bir imkandır. Bu sayede sözüm ona nihai hakikatlere bağlanmak yerine olayları başka türlü görebilir, başka yolları tutabilir, böylece hayatın ve düşüncenin dar geçitlerinden geçebilirsiniz. Sanat ve edebiyat, eğitim ve sürekli eğitim, yorumlar ve izahlar için bir insanın yeni, başka türlü, görülmedik, işitilmedik bağlantılara açık kalmasını sağlayan bitmek tükenmez bir malzeme sunarlar. Hatta olası yorumların çokluğu, hayatta her şeyin aslında birbirine bağlı ve anlamla dolu olduğu hükmüne varmaya yaklaştırır bizi. Yorumlamayla ilgili bir soruda her şeyin ne için iyi olduğu, hangi hedefe yöneldiği, hangi maksada hizmet ettiğidir. İnsanlar her devirde bu soruda anlam bulmuşlardır. Belki bütün hedeflerin göreceliliğine rağmen kendini tecriden yeniden bir hedef belirlemek mümkün olur. Bu yakın veya uzak bir hedef olabilir. Küçük bir arzu besleyip onun yerine gelmesine çalışmak söz konusu olabileceği gibi büyük bir özlemin peşine düşüp bunun yerine gelebilmesinin oraya kadar olan mesafenin uzunluğu ve zorluk derecesiyle doğrudan orantılı olduğunu tecrübe etmek de vardır. Hedeflerden ve maksatlardan bilinçli olarak feragat edip hayatı geldiği gibi kabul etmek ve önümüze çıkan yoldan yürümek de mümkündür. Hayat üstüne kafa yormak, ona anlam kazandıran bağlantılardan birisinin de kutupsallık olduğu telakkisine götürebilir insanı. Hastalıksız sağlığın, acısız hazzın, ölümsüz yaşamanın tasavvur edilemeyeceğini, hatta hayatta görünüşte zıt olanların, örneğin bir inancın kesinliğiyle ona ilişkin şüphelerin yan yana durduğunu düşünebilirsiniz. Yalnızca birisinin sorumluluğunu üstlenebileceği iradi bir yapıp etmenin olmadığını, kimsenin sorumluluğunu taşımadığı gayri iradi ve yazgısal bir oluşun da olduğunu tasavvuruna varabilirsiniz. Nihayetinde açıklanamayan, çözümlenemeyen insani varoluşun bunların muammalı niteliğiyle yüzleşmesinin gerektirdiği bağlantıların da kurulabileceğini görebilirsiniz.